Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın engin dünyasına dalıyoruz ve topluluğun yıllardır biriktirdiği tüm bilgileri kullanarak oyunun o efsanevi son boss'unu nasıl yeneceğinize dair nihai bir rehber hazırlıyoruz. Yani düşünsenize, burası sonsuz olasılıklarla dolu bir dünya. Peki böyle bir oyunun gerçekten resmi bir sonu olabilir mi? Hadi gelin bu konuya bir bakalım. Cevap evet. iki bin on birden beri oyunda resmi bir son boss var ve onu alt etmek pek çok oyuncu için oyunun nihai hedefi olarak görülüyor. Bu destansı görevde ilk adımlardan o muhteşem zafere kadar size adım adım eşlik edeceğiz. Gelin yol haritamıza bir göz atalım. Peki kim bu son boss dediğimiz Ender Ejderhası? Kendisi The End adıyla bilinen oldukça kasvetli ve tamamen ayrı bir boyutta yaşıyor. Zaten maceranın ilk kısmı da oraya ulaşabilmekte yatıyor. Maceramız tahmin ettiğinizin aksine yukarı değil, ta aşağılara, Nether adıyla bildiğimiz o ateşli boyuta inerek başlıyor. İlk işimiz bir Nether portalı inşa etmek. Yapısı oldukça basit aslında. Ama bu portal, yolculuğumuzun devamı için hayati önem taşıyan bir malzemenin kapısını aralayacak. Nether'ın derinliklerinde Blaze'leri bulup onları yenmemiz gerekiyor. Neden mi? Çünkü onlardan düşen Blaze çubukları bir sonraki adımımız için kesinlikle ama kesinlikle şart. Nether'ın ateşini cesaretimizle alt ettik. Şimdi sıra o ateşin gücünü yüzey dünyasının gölgelerinde gizlenen bir inciyle birleştirmekte. Ender incilerini o uzun bacaklı endermenleri avlayarak elde ediyoruz. Topluluktan gelen en önemli tavsiye de şu: eğer bir kavgaya hazır değilseniz sakın ama sakın onların gözlerinin içine doğrudan bakmayın. Ender gözünü yapmak inanın çok basit. Bu sihirli eşya yolculuğumuzun bir sonraki aşamasında bizim pusulamız olacak. Pusulamız da elimizde olduğuna göre artık son savaşın kapısını barındıran o gizli kaleyi bulma zamanı geldi. Gözü kullanmak çok basit. Havaya fırlatıyorsunuz ve süzüldüğü yönü takip ediyorsunuz. Ama unutmayın, her fırlatışta kırılma ihtimalleri var, o yüzden yanınızda mutlaka bolca yedek bulundurun. Göz artık ileri gitmeyip direkt yere doğru süzülmeye başladığında işte o zaman doğru yerdesiniz demektir. Tek yapmanız gereken aşağı doğru kazmak. Kalenin içinde End portalı çerçevesini bulduğunuzda tam on iki tane yuva göreceksiniz. Bazen şanslı olup birkaç tanesini dolu bulabilirsiniz. Ama portalı etkinleştirmek için en kötü senaryoda tam on iki tane Ender gözüne ihtiyacınız olabilir. Yani işin püf noktası her zaman ihtiyacınız olacağını düşündüğünüzden daha fazlasını yapmak. Bakın, tecrübeli oyuncuların bu tavsiyesi sizi onca yolu geri dönmekten kurtarabilir, unutmayın. Evet, portalı bulduk ve etkinleştirdik. Şimdi hayatınızın savaşına hazırlanma vakti. Gelin savaş planımıza geçelim.
Portalı atlamadan önce ekipmanı son bir kez kontrol edelim. Tam bir elmas set, güçlü bir yay ve bolca ok olmazsa olmaz. Ama asıl hayat kurtaran parça basit bir su kovası. Ejderha sizi bir vuruşta gökyüzüne fırlattığında yere çakılmadan önce altınıza dökeceğiniz o su, kelimenin tam anlamıyla sizin paraşütünüz olacak.
Savaşın stratejisi aslında iki net aşamadan oluşuyor. İlk hedefiniz obsidyen kulelerin tepesindeki o end kristalleri. Çünkü ejderha sürekli onlardan canını yeniliyor. Onları yayınızla uzaktan vurabilir ya da kulelere tırmanıp yakından parçalayabilirsiniz. Kristallerin hepsi yok olduğunda ejderha artık savunmasız. İşte o zaman ikinci aşama başlar. Tüm gücünüzle ejderhaya odaklanmak.
Tabii bu standart bir dövüş stratejisi. Bir de işin profesyonel, yani speedrunner'ların kullandığı bir taktik var. Yataklar. Evet, yanlış duymadınız. Yataklar The End boyutunda kullanıldığında devasa bir şekilde patlıyor. Bu, ejderha yere konduğunda ona inanılmaz hasar vermek için kullanılan yüksek riskli ama ödülü de bir o kadar büyük bir yöntem.
Ve başardınız. Ender ejderhası yenildi. O muhteşem anı yaşadınız. Peki şimdi ne olacak?
Zaferinizle birlikte harika ödüller geliyor. Üzerinize yağan binlerce tecrübe puanı, evinize dönmenizi sağlayan portal ve en önemlisi dış adalardaki end şehirlerine gitmenizi sağlayacak yepyeni bir geçit. Ama tabii ki en özel ödül, zaferinizin nihai sembolü olan ejderha yumurtası.
Bu ejderha yumurtası nihai ganimetiniz ama onu öylece kazmayla kıramazsınız. Toplamak için çok akıllıca bir numara yapmanız gerekiyor. Yumurtanın altını kazıp bir meşale yerleştirmelisiniz ki blok kırıldığında eşya olarak yere düşsün.
Son boss yenildi, jenerik aktı, ganimetler toplandı. E, oyun bitti mi şimdi? Aslında hayır. O açılan yeni geçit portalı sizi yepyeni maceralara ve ganimetlere götürüyor. Yani aslında oyunun sonu dediğimiz şey çok daha büyük, yepyeni bir bölümün sadece başlangıcı.